Merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle çok güzel bir girişim yaptım. Çünkü zorlandım. Ama e, yani, aa, baştan açıklamam ya, ay, mı yapmam gerekecek. Şöyle ben Dinkum hesabımı siz yokken hackerlaştırdım. Yani çok güzel yaptım. Şimdi size Dinkum hesabımı gezdirip videoyu kapatacağım. Hızlı bir şekilde kapatacağım. Ee, arkadaşlar şu mini ekranda da gördüğünüz gibi artık Minecraft'ımız var. Yani istediğimiz zaman oynayabiliriz. Neyse şimdi bunu söyle söylemeyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar bugün size Dinkum hesabımı e, gezdireceğim. Yine e, birazcık hile kullanmış olsam da, yaratıcılık modunda kullanmış olsam bile gene de zorlandığım bir yerde zorlandım. Neyse size gezdireceğim. Sonra da e, hemencik videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu arada bu aralar hiç videolarıma like gelmiyor. Ve videolarıma like gelmesini o kadar çok istiyorum ki. Hatta vazgeçtim. yüz abone gelince bütün oyunlardan oynayacağım arkadaşlar. Elimde ne varsa ama istemediklerimi oynamayacağım tabii. Gacha Life, ondan sonra elimde ne varsa. Blockcraft. Hı. Gördüğünüz gibi bu benim evim. Şuraya minik bir ça- çalar saat koydum ama zerre iş, işime yaramıyor. Üçlü mızrak, bu, buzdan çekiç ve e, kürek çok işime yarıyor. Şu e, kelebek planör çok rahatlatıyor beni. Burada ay lambaları falan var. Burada hediyeler var. Ondan sonra şimdi hazırsanız başlıyoruz. Son iki, üç. Tık. Gördüğünüz kadarıyla çok güzel. Bunu merak ettiğim için yapıyorum. Ve sileceğim. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası festival alanı. Burada da dur biraz. Neredesin? Ben buraya festival biletlerini koymuştum. Neyse. E, burada John çalışıyor. Bugün salı günü. Buralarda yıldız şeyler var. Yıldız çitleri. Burada da e, dostluğu simgeleyen oyuncak ayıcıklar falan var. Müze var. Müzeye kendi başlarımızı kendimiz yaptık. Siz yokken bayağı hackerlaştırdım dediğim gibi. Burada da deniz canlıları temamız var. Gördüğünüz gibi bir sürü.
Neyse arkadaşlar. Heykeller falan derken feribot jet geçiyoruz abi. Bu arada ben feribotla şuraları gezdim abi. Görün size göstereyim. Ben feribotla ta inanmayacaksınız ama şuraya geldim. Çok garip bir şekilde buraya geldim. Evet. Şimdi şöyle burada e, jet ski, yani benim feribot dediğim şey var. Burada banka var. Burada bir ev. Burada müze. Yine bir ev. Yine bir ev. Yine bir ev. Ve kamyonet var burada arkadaşlar. Bunların hepsi köprü. Bu e, etkinlik merkezi. Bu dilek çeşmesi var burada. O yıldızı ben ekledim. Helikopter var. Helikopter, helikopter. <laughs> Helikopter var. Neyse. Burada John'un mağazası. Burada yelkenli tekne diye bir şey var. Evet. Ziyaretçi alanı, ana çadır derken bizim eve geçiyoruz. Uçak var. Uçak. Sıcak hava balonu var. Bir de iskele var tabii. Gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Ve arkadaşlar şimdi haritayı göstereceğim. Hazırsanız gökkuşağı renginde şeyler çıkıyor. Arkadaşlar şuraya da M yazdım. Şimdi haberiniz olsun. Gökkuşağı renginde şeyler çıkıyor. Son iki, üç. Gördünüz mü? Şöyle gökkuşağı gibi yaptım. Şuralar da aynı. Şöyle yerleri temada göstereyim. Bakın şuralarda tık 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 diye ses çıkarıyor. Bunu çok sevdim. Tık tık diye ses çıkarıyor. Ee, bir de her zeminde ses değişiyor. Bunu çok sevdim. Arka plana havuz ekledim ve burada çok güzel gerçekçi gözükmesi için bunları da ekledim. Burada da uçak var. Bu uçak mıydı, helikopter miydi? Dur. Ha, uçak, uçakmış. Ee, neyse bu da uçağımız. Uçak ve helikopteri çok iyi süremiyorum. Hatta uçağı hiç süremiyorum. Neyse ha havuzların altında hani böyle şeyler olur, olur ya. Ondan yaptım. Havuz diye de şuraya kapak olsun diye yazdım. Buraya hava balonu. Burada da demir falan var. Neyse arkadaşlar. Çok güzel böyle vombatlarımız var. Elma ağaçlarımız falan falan derken baya baya abartmışım tabi. Bunu hiç beklemiyordum ama gerçekten abartmışım. Eğlence diyarı diyorum ben buraya. Arya'nın evi. E, Felç'in evi. Ondan sonra şuraya John'un şeyi yazmadım çünkü burada John Goods diye yazıyor zaten. Şimdi size paramı gösterme vakti geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baya baya param var. Ya ben bu parayla ne yapacağım? Bir de bilet sayım da çok fazla. Ee, ve bakın gelin şöyle bak bakalım. Lisanslara bakalım. Bakın lisanslara bakalım.
Bak merhaba Arya. Senin için ne yapabilirim? Bir lisans başvurusu. Bakın gördünüz mü? Tümünü yaptım kardeş. Artık istediğimi yapabilirim. Tümünü yaptım. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ee, artık tapu kalmadı bakın. Ee, şehir hakkında konuşalım. Bak şehir hakkında konuşalım. Ee, tapuları görebilir miyim diyeceğim. İşte mevcut tapu. Maden tapusu. Tamam yani maden tapusu. Tamam kardeş, maden tapusu yapacağım. Hı hı. Neyse. Burada şunu kesinleştirdik ki maden tapusunu yapacağız. Ama tabii ne zaman yapacağımızı bilmiyorum. Hadi isterseniz hemencik yapabiliriz bu arada. Zaten benim yapmam kısa sürmüyor. Oku. Şu anda var. İşte. Max. Arkadaşlar bu arada kaç T L'm olduğunu bilmiyorum şu anda. Ben üstteki T L parayı çok okuyamıyorum. Yani anlayamıyorum daha doğrusu. Neyse burada jet skimiz var derken arkadaki el-, ellere bakalım. Özel yataklar falan yaptım. Şurada wombatların bir geçtiği köprü. Burası evet bak evet diyorum. Dur. İnşaat Dur, hemencik halledeceğim ben bunu. Kalay külçesi, eski anahtar, eski mekanizma. Me Dur. Eski M K. Bir tane alıyorum bundan. Eski A. Bundan da iki tane alıyorum canım. Dur. Bakır külçesi. Kalar yazdım. Ya Rabbi. Hı. Şimdi bir sürü vereceğim şimdi. Bir sürü vereceğim. Eşya koy, tamam. Tamam. Bunun hepsini yaptık. Eski dişli bir to- torba çimento. Eski dişli.
Heh, tamam. Çimento. Şimdi ben e, çimen. Heh. Hemencik bitirelim şunu da. Hı. İnşallah okumayacağım. Özür, özür. Şimdi bunu da yerleştirdim. Gereken tüm malzemeler burada diyor arkadaşlar. Yarın inşallah başlarız diyor. Şimdi ben hemencik uyuyacağım. Zaten biraz sonra da videoyu bitireceğim. Söylediğim gibi. Video çok kısa olacak. Hı. Burada da Raya geldi. Tada! Sinirim bozuldu ya. Böyle şey mi olur? Ne, neyse arkadaşlar. Ee, çok güzel eğlendik. Oynadık. Ve ben bu işi burada bitiriyorum. Çünkü dediğim gibi bitireceğim. Bitireceğim. Çünkü like atmıyorsunuz. Ben de uzun video çekmiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Herkes like atıp abone oluyor. Tamam mı? Bundan sonra da yanda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Yanda videoda çıkmayabilir. Neyse. Yandaki çıkan ya da ortadaki çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kalp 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 hashtag Kore kalbi ve kapat.